Merhaba arkadaşlar, merhaba hepinize. Oh, kokulu kokulu öpüyorum. Evet, neredeyiz? İş yerindeyiz. Hemen bugün e, Ela'cığıma kıymalı e, menemen yapacağım. Akşam üstüne doğru bisikletiyle biraz şöyle turlayacağız. Sahile doğru gidebiliriz. Evet, kızım da geldi. Hoş geldi. Hoş geldi.
Ben de bu ses nereden geliyor?
Ha, hemen ben şimdi menemeni yapayım. Bir tane minnak soğan doğruyoruz. Yeşil biberlerimiz, iki diş de sarımsak. Bunu biz pişirelim ki Ela ile geldiğimiz zaman bisiklet gezisinde. Evet, soğan ve biberlerimizi doğradık. Kız biberlerin de körpeliğine bakar mısınız? Yağımız kızdı. Allah ne olacak bizim de halimiz bilmem. İşler kötü. Hayırlısı bakalım diyeceğiz. Her şeyin hayırlısı diyeceğiz. Kapağımızı kapattık. İki diş sarımsağımızı da hemen doğrayıp içine atalım. Domates biz rendelemeyeceğiz. Domates suyumuz var. Onu kullanacağız. Ela! Ela! Şöyle domates suyumuz var. Kullanmıştım yarısını. Arzucuğum bunları çok güzel, harika yapıyor. Vallahi ben iki senedir yapmıyorum. Bilmiyoruz bakalım. Evet, kapağımızı kapatalım. beş dakikada olur. Kıymamız da hafif çözüldü. Kıymamızı ilave ettikten sonra içine kıracağımız yumurtaya bakacağız artık. Hmm. Evet. Evet, biber ve soğanlarımız kavruldu. Şimdi hemen kıymamızı da koyalım. Bakalım kıymamız da kavrulsun. Yumurtayı ona göre ayarlayacağım içine. Bu arada arkadaşımın bir tanesi sağ olsun, teşekkür ediyorum ona. Ee, geçen videolarda Ela ile pizza yerken hani yemek olan var olmayan var. Hani yemek yerken çekilmesi olmaz mı gibilerinde bir yorum yaptı. Doğru söylüyorsun, haklısın hayatım.
Önce bir dört tane kırayım yumurtayı da. Haklısın, katılıyorum sana hayatım ama ilk defa e, bir sofrada yemek olarak ilk ben değilim. E, ondan sonra artık şimdi hemen hemen her evde televizyon var. Olmayan ev yok artık. Eskiden de o. Kiminde var, kiminde yok. Benim çocukluğumdaydı o. Çocukluğum deyince aklıma geldi. Bir ara anlatırım. Bizim evimiz ilk e, çıktığı zaman siyah beyazlar. E, annem aldıydı rahmetli. Şey olurdu akşamları. Sinema salonu olurdu odamız. Hepsinde var. Ona bakacak olursan e, hiç reklam seyretmemeleri lazım. Dizi film seyretmemeleri lazım. E, bu her yerde olan bir şey. Aslında çok güzel bir şeye değindin. Katılıyorum sana ama yani ne reklam bakacaklar, ne dizi seyredecekler, ne film seyredecekler. E, Hiç bakmamaları lazım. Ama yine de uyardığın için aslında e, çok güzel bir şeye değindin. E, tabii olmaması gerek ama o sade bende değil. Şimdi genelde e, her yerde dediğim gibi ne reklam seyredecek, ne dizi seyredecek, ne film seyredecek. E, hep hepsinde var. Yani yok yok, hepsinde var. Evet, kıymamız da kavrulsun. Dört yumurtamızı kırdık. Bakalım e, dört yumurta yeterli gelir herhalde. Gelmezse ilave ederiz. Evet, kıymamız da kavruldu. Domates sosumuzu oh, ilave ettik. Bir beş dakika daha kapağımızı kapatalım. Ondan sonra yumurtalarımızı ilave edelim. Zaten domates rendelenmiş domates sosu bir beş dakika yeterli. Evet arkadaşlar, domates sosumuzda kıymamız hazır oldu. Buldun mu anne? Çok, çok yaşa, iyi yaşa.
Abla.
Şimdi yumurtamızı içine döküyoruz.
Bunların iki, bak bunların ikisi de aynı model ama sadece renkleri farklı.
Heh.
Hangisi?
Bence siyahı giy kızım.
Şunu.
Evet. O, evet, sen onda daha rahat ediyorsun.
Çünkü bu daha rahat değil mi? Tamam, ben giyeyim de çabucak gidelim diye.
Peki hadi giy kızım sen. <laughs> Evet, yumurtamızı da koyduk. Kapağını kapatalım. Melemenimiz hazır. Biz de ondan sonra doğru Ela'yla biraz daha serinleyince şöyle bir yürüyüş yapalım. Sahile doğru gideriz. Evet arkadaşlar, melemenimiz oldu. Şöyle karıştıralım. Ocağımızı kapatalım. Şimdi Ela'yla hemen çantamızı getir bakalım Ela.
Tam geçeyim.
Suyumuzu koyalım. Kızım da hazırlandı. Biz şöyle bir tur atalım. Hep beraber tabii ki.
Nereye? Onun içinde olmaz. Direksiyona takamaz mısın? Evet arkadaşlar, maskemizi de taktık. Biz şimdi yolculuğa başlıyoruz Ela'yla. Bende mi dursun çanta?
Hı hı.
Çantamıza da sularımızı aldık. Şöyle Ela'nın tavşanlı çantası. Hadi yürü bakalım, ben taşıyayım onu. Hadi.
Yoldan mı?
Evet, şuradan git.
Ama yoldan mı?
Hayır annem, buradan.
İşte buradan gidemiyorum.
Gidemiyor musun? İn aşağıya kenardan o zaman.
Tamam.
Ve benden fazla uzak gitmiyorsun, tamam mı?
Tamam. Tamam.
<laughs> Ay senin maskene. Evet, şimdi biz e, parkın içinden doğru Boğaçay'dan sahile gideceğiz kızımla.
Keşke kapı alsaydım.
Ah keşke onun arkasında bir tane sepet olaydı da beni de oturturdun Ela. Beni de taşırdın.
Hayır.
Neden?
Çünkü sen her şey.
Aa kız, neredeyse ikimiz hemen hemen seneye aynı olacağız. Yürü. Dur şimdi.
Hayır, aynı olmayacağız ama.
Beni bekle.
Ama bu boyumuz aynı olmayacak.
E, tabii canım, o aynı olmayacak.
Yani pıt diye kayboluyor.
Evet, pıt diye kayboluyor. Evet, şu karşı taraf sürekli havalar çok serin olduğunda Ela'yla geldiğimiz. Gece çekmiştim ya kız, ışıklı böyle. Boğaçay'ını Feyza alan. Bak bak, bir de ayakta kullanıyor bak. Şimdi bir tane dondurma alırız kızıma.
Abla bir şeyin üstünden geçtim.
Neyin yavrum?
Bilmem. Çiçeğindir, böceğindir. Böyle daha rahat gidiyorum.
Öyle mi? Dikkat et, düşersin.
Tamam.
Yürü. Evet, Ela'nın dondurmasını aldık. Nereye koyacaksın dondurmanı?
Arkaya, ay şeye, çantaya, çantada buz.
Heh, se- sepetine koymayacaksın mı?
Yok yok, orada buz yok ki.
Arkadaki. Ha, burada var buz. Bak nasıl akıllı.
Asıl akıl.
Erimez de hemen orada bez. Arkaya sepetine koyaydım.
Keşke. Ama olmaz.
İyi, hadi bakalım.
Ama aslında sana ağırlık olmasa oraya da koyardım.
Tamam, kenardan. Bak ne güzel esiyor Ela burası, değil mi?
Evet. Oraya yoksa
Ee, bak artık budama zamanı.
yoksa orayı ne yap? Abla
Aa, nasıl budamışlar efendim?
burada şeyler var.
Tabii. Palmiye ağaçlarını bak. Abo, gördün mü nasıl budamışlar?
Evet ama çok güzel oldu.
Evet, değil mi? Çok güzel olmuş. Doğru söylüyorsun.
Bir de oraları Mesela tam
Ama bırakmazlar öyle. Kızım temizleyecekler.
zaten temizleyecekler ya.
He, bak ne güzel olmuş, tepelerinde kalmış.
Evet.
Portobello Otel.
Ama buraya hiç kimse gelmiyor.
Nereden biliyorsun gelmediğini?
Deniz çok doluydu.
Evet, kızım bugün denize de gelmiş. Bakalım bisiklet yolunda şimdi ben de deneyeceğim. Ela'nın bisikletini. Oh esiyor millet valla. Dön gel ben de deneyeceğim diyor. Bak şu banka oturabiliriz. Ya da ileridekine Ela. Yürü.
Ne?
İlerideki banklar boş bak. Millet ne korona diyor ne bir şey diyor bak.
Niye gidiyoruz?
Orada banklara dondurmanı yemeyeceksin mi kızım? Miki bana öyle diyor. Arkadaşlar ben daha denize sefta yapmadım. E yapaydın dedi.
Abla, çıkartalım gel.
Kuzum. Hadi çıkartalım kızım. Ha, kızım şimdi denize karşı. Şeye sepetine de koyabilirsin Ela.
Maskem?
He. Ya tak şuraya ha, ya da oraya koy. Dondurmanı yerken şey yapma. Çıkar dondurmanı. Nasıl akıllı bak. Ne diyor vallahi? Çantada buz var erimesin diyor. Oh. Şöyle sahilde bir bakalım. Ama şuradakinde ne müzik vardı, ne oynayan, ne köpük dansları vardı. Geçen sene, bu sene hiçbir şey yok.
Evet.
Bu sene hiçbir şey yok değil mi kızım? Biz baktıydık Ela ile dans ediyordu ablalar.
Bir de ıı, siz yokken biz ailece şey şeye gitmiştik.
Neye?
Adı neydi? Oraya gitmiştik, köpük değil, boya.
Allah Allah.
Boyaları böyle üstümüze atmışlardı. Babam benim üstüme atmıştı. Ben annenin üstüne atmıştım.
Heh.
Anne de babanın üstüne atmıştı.
Evet. Oh ne güzel esiyor. Aman vallahi girip de serinleyip çıkasım geldi şimdi bak. Özendim. Sen geldin tabii bu sabah değil mi?
Evet. Abla çöp var mı?
Ha, bak nereden geliyor çöp. Aferin benim akıllı kızım. Hiç de yere çöp atmaz Ela. Aferin. Hadi otur da şimdi ye bakalım. Sen dondurmayı ye, ben şöyle senin bisikletle bir tur atayım, tamam mı?
Tamam.
Millet vallahi ne korona dinliyor ne bir şey dinliyor. Gerçi yine giren az, o kadar çok kalabalık değil. Ee, geçen sene mesela buraları Allah vızık nasıl kalabalıktı.
Ama sabah ama biz sabah geldiğimizde buraların hepsi doluydu. Hatta buraya gelenler de vardı.
Var mıydı?
Dolu olduğunda.
Hmm. Demek ki sabah daha çok tercih. Aslında tabii sabah daha güzel olur.
Aa, uçurtma mı uçuruyorlar?
Nerede?
Ne?
Ne? Ha işte bak tepemizde uçurtma Ela.
Aa!
Gördün mü?
Wow, çok güzel.
Evet kız ta ipi vallahi nasıl gördün oradan Ela ya.
Acaba ben görürüm.
Se-
Benim gözlerim çok iyi.
Bak Ela. <laughs>
Hatta kedinin sesini ben buldum.
Evet görür kızım. Ta aşağıda ipi gördü uçurtmam dedi. Tepeye baktım. Hakikaten uçurtma. Oturmuşlar öyle hem işte.
Abla nasıl ayarlamasını yapıyorlar böyle?
Şimdi onlar ayarlamasını yapmıyorlar. Onun ipini bağlamışlar Ela.
Aha.
Rüzgar var ya, rüzgarda o sallanıyor kendisi. Rüzgar onu yönlendiriyor.
Hmm.
Ne oldu? Hmm. Hmm derken ne? Hmm.
Çünkü benim uçurtmam daha büyüktü.
Se- evet senin seninkisi çok büyük.
Onu getirseydik keşke.
Doğru söylüyorsun.
Yarın da gelelim.
Şimdi şimdi yarın hiç söz veremem Ela.
Uçurtmamı getirelim. Tamam.
He, o duruma bakarız ama a, tabii ki başka bir gün geldiğimizde, ama biz oraya inersek Ela oradan uçuracağız. Buradan olmaz. Çok zor olur anneannem o.
Anneanne.
Evet. Hadi bin bakalım.
Çantamı da yerine koydular mı?
Gel. Yok, benim işim değil o. Bisiklet küçük geldi. Biz almıştık bisiklet spor için Belgin'le. Maalesef bir ay bindik. Parka gidiyorduk, spor yapıyorduk. Bisikletler aşağıdan depodan çalındı. Hatta benim eski videolarda vardır arkadaşlar. He?
Ben burada süremiyorum.
Bisiklet yoluna in. Evet, hem bu bisiklet <laughs> küçük geldi, beceremedim tabii, bir de bisiklet yoluna inmedim. Aferin kızıma benim. Heh. Ha, millet durmadan vallahi. Mükü olsaydı şimdi paldır küldür girerdi.
Su içeceğim de o yüzden geldim.
Öyle mi? Ee, hadi bakalım.
Benim suyumu şuraya koy. Kendi kendine.
Kendisi kendine gidiyor. Evet. Ay bu ne ya? Orada bir kazı gibi bir şey var herhalde. Gürültüye bakar mısın?
Bence de. Benim ayağımı arı ısırdı ya.
He.
O yüzden bunun içine buz koydular.
He.
Ayağımda tuttular.
He. Tüh, annenin bindiği bisiklete ben binemedim nedense.
Hayır zaten annem de zor bindi. Annem senden de zor bindi.
Öyle mi?
Evet. Bunu da... Ama yapmıyorlar daha. Bana büyük, küçük gelmiyor san, sanıyorlar.
Öyle mi? Ee, hadi bakalım.
O, onlar dikenli dikenli. Maskeyi tamamen çıkartıyorum ben.
Çıkart çıkart artık. Şu elbiselere bakayım ben.
Yanına geliyorum ama aslında yanlış yönden gidiyoruz abla.
Gel. Hayır döneceğim ben, elbiselere bakayım dedim. Deniz el, şu şile bezlerine bayılıyorum ben, tekstil.
Ben buraya park ettim. Geliyorum.
Şu elbiselere bakayım dedim, şile bezlerine.
Bunlar hiç güzel değil ki yani.
Niye? Hadi yürü.
Baksana şekillerine.
Neden? Onlar deniz için kızım.
Ha deniz için olduğunu da...
Evet, e zaten deniz için onlar. Hadi yürü.
Ay kaka bu. Abla bu sefer... Abla. Bu sefer bence bunu şeye koyalım.
Nereye?
Ee, merdiven altına.
Neden?
Çünkü orada hep böyle açamıyoruz.
Sen... Ela olmaz öyle bir şey olur. Biz gene onu şeye koyarız.
Zaten merdiven altında babamın bisikleti de var ya. Alsa alsa benimkini alır, bir de babamınkini alır.
He, he.
İkisini de alır. Zaten benim yedek bir tane daha var.
Ya ne gerek var alınsın canım. Biz gene depo şeye odunluğa koyarız.
Ha. Neyse.
Oh, esmeye başladı. Üf, akşamüstü de olsa sıcak sıcak gene ya. Deniz kenarı da olsa. Arkadaşlar felaket su içinde kaldık. Ela'nın sırtı bile su gibi oldu.
Hatta ben sabah e, abla gelmeden önce şey yaptı. E, bulaşıkları falan yıkadı.
Evet.
Sonra e, Annem ter sanmadı, su sandı.
Heh.
Ama sonra abla söyledi ter olduğunu.
Evet, çünkü kızım terlemiş. Ben gelmeden işleri bitirmiş, bulaşıkları yıkamış.
İşleri bitirmedim ama bazı şeyleri bitirdim.
Evet, bazı şeyleri yapmış kızım benim. Oh, evet arkadaşlar, geldik. Akşamüstü de olsa felaket sıcak su içinde kaldık. Şimdi bir elimizi yüzümüzü yıkayalım. Değil mi annem, gel.
Ben yıkadım.
Yıkadın da bak kızım da su içinde kaldı. Oh, akşamüstü de olsa neymiş Ela? Yazın felaket. İlkbahar mı kızım?
Evet, ilk bar bahar daha iyi olur.
Evet. Daha iyi oluyor değil mi gezmek için? Of kuzum dur anne. Of, şimdi bir otur birazcık soluklan, dinlen, tamam mı?
Tamam.
Sen bir de şimdi bisiklette pedal çevirdin. Sen daha çok heh, sen daha çok yoruldun.
Daha da yoruldum.
Şöyle aç televizyonunu.
Video çekecek misin?
Güzel. Güzel. Yok, çekmeyeceğim artık, bitti.
Tamam.
Şöyle bir aç, tamam mı? Heh. Bir rahatla. Evet, inşallah severek, beğenerek izleyeceğiniz bir video olmuştur. Ne diyoruz? Saçımı düzeltiyor süslü kızım benim. İşte bu da bir Feyza. <laughs> Feyza. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın. Ne diyoruz? Hoşça kalın.